Kanal Mavi ekranlarından herkese merhabalar. Ben Ebru Ferman. Her gün olduğu gibi yine bugün de Mavi Marmara gazetemizden haber manşetlerim olacak. Son dakika gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Türkiye yaşlanıyor mu? 96 ülkenin nüfusu geride bıraktı diyor. Türkiye 9 milyon 112 bin 298 kişilik yaşlı nüfusu ve İsviçre, Danimarka, İrlanda, Yeni Zelanda ve Ermenistan gibi 96 ülkenin toplam nüfusunu aştı. Yaşlı nüfus Türkiye'nin %10.6'sını oluşturuyor. Evet, hemen diğer bir haberimize geçelim. MİT tek tek tespit etti, casuslar kıskıvrak yakalandı diyor. Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinasından yürütülen çalışmalar sonucunda İran İstihbarat Servisi'ne casusluk yaptığı belirlenen 5 şüpheli İstanbul merkezli 3 ilde yapılan operasyonla gözaltına alındı. Ali Tutuk, turistler coğrafi ürünlerimizi tatmaya geliyor. Hizmetler Sektör Kurul Başkanı Ali Tutuk bir konuşma yaptı. Yeni yüzyılda gastronomi yiyecek içecek sektöründe değişim ve dönüşüm raporu kapsamında açıklamalarda bulundu. Tutuk, yeme içme sektöründeki gelişmeleri değerlendirdi. Türkiye'nin gastronomi turizmindeki seviyesine dikkat çekti. 3 bilezik için öldürülen Hatice Kış cinayetinin detayları kan dondurdu. Çorum'da 77 yaşındaki Hatice Kış'ın 3 altın bilezik uğruna vahşice öldürülmesi büyük yankı uyandırdı. Yaşlı kadının 8 bıçak darbesiyle hayatını kaybettiği, ardından da cesedinin ateşe verildiği belirlendi. Kış'ın kardeşi, ablam koridorda yakılmış, eziyet görmüş, işkenceye maruz kalmış diyerek olayın aydınlatılmasını talep etti. Acil iniş yapan yolcu uçağında yangın, 12 kişi yaralandı diyor. ABD'de acil iniş yapan bir Amerikan uçağı motor titreşimleri nedeniyle kalkıştan hemen sonra Denver'e geri gönderdi diyor. 172 yolcu ve 6 mürettebatı taşıyan uçak pist üzerinde ilerlerken motoru alev aldı. Yolcular acil tahliye kaydırakları kullanarak uçaktan indi.
Ünlü posta şirketi binlerce çalışanını işten çıkaracak diyor. ABD Posta Servisi kurumun verimliliğini arttırmak için Hükümet Verimliliği Departmanı DOGE ile ortak çalışarak 10 bin kişi işten çıkarma kararı veriyor. Devlet Bahçeli Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu'nu aradı. MHP lideri Bahçeli Sağlık Bakanı Profesör Doktor Kemal Memişoğlu'nu arayarak 14 Mart Tıp Bayramı'nı da tebrik etti. Konuyla ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Bakan Memişoğlu, Sayın Devlet Bahçeli'ye nazik düşünceleri için gönülden teşekkür ediyorum dedi. İstanbul'da lahmacun fiyatı tartışması Esenler'de 60, Göktürk'te 250 lira. İstanbul'da lahmacun fiyatları semte göre farklılık gösteriyor. Esenler'de 60 lira satılan lahmacun Göktürk'te 250 lirayı bulurken fiyat farkı esnaf arasında da tartışma konusu oldu. 60 liraya lahmacun satan dükkan sahibi %45 kar yaptığını belirterek 250 liraya lahmacun satan şef ise iyi lahmacun ucuz olmaz dedi. Gelin geldiği ailenin hayatını değiştirdi. Günde 2 ton üretip satıyorlar. Elazığ'a gelin gelen Nurdane Turan, eşinin işini devralarak devlet desteğiyle modern tesise dönüştürdü. Tam kapasite çalıştıkları zaman günlük 2 tona kadar ürün çıkarabildiklerini dile getiren Turan, bütün illere yurt dışına satış yaptıklarını söyledi. AP milletvekilinde Gazze oturumunda şakalaşan bakanlara sert sözler, kendinizden utanmalısınız dedi. AP milletvekili Gazze'de İsrail ablukası nedeniyle kötüleşen insani durumun görüşüldüğü Gazze oturumunda AB Konseyi'ni temsil eden bakan meslektaşıyla şakalaşıp gülmesine sert tepki gösterdi. Avrupa'nın ikiyüzlü davrandığını söyleyen bakan, bu komik değil, Filistinliler de insandır, kendinizden utanmalısınız ve bu AB'nin karaktersizliğidir dedi. Türkiye yaşlanıyor. 96 ülkenin nüfusunu geride bıraktı. Bu haberi verdim galiba. Hemen başka bir haberimize geçelim. Antalya'da boş arazide kadın cesedi bulundu. Antalya'da vatandaşlar boş arazi hareketsiz biçimde yatan bir kadını görünce polise ihbarda bulundu. Yapılan incelemede hayatını kaybeden kadının Nermin Küçük Zeybek olduğu belirlendi. Genç kadının yakınları gözyaşlarına boğuldu. Ehliyet kutlaması kötü sonla bitti. Rusya'da ehliyetini yeni alan bir genç kız arkadaşlarıyla kutlama yapmak için çıktıkları gecede trafik kazası yaptı. Kazanın ardından ortamın savaş alanına döndüğü anlar ise kameraya yansıdı.
Erzak yardım alacağım zannederken 2 milyon dolarlık borca imza attı. Muğla'da yaşayan 53 yaşındaki kadına belediyeden geliyoruz, erzak yardım yapacağız diyerek 2 milyon dolarlık borç senedi imzalatıldı. Dolandırılan kadın, bende para yok, bana bunu yalanla imzalattılar. Doları gören kim? Ömrümüzde görmedik doları. Bu kişi oğlumu kandırdı, beni de kandırmaya çalışıyor. Elimizde avucumuzda bir şey bırakmadı, bizi mahvetti, bitirdi diyerek isyan etti. Erkek yolcu şeytan bizi takip ediyor diyerek uçakta dehşet saçtı. Amerika Hava Yolları'na ait bir uçakta 34, 31 yaşındaki bir yolcu havalanmadan hemen sonra kabin ekibine saldırdı. Yolcu uçak kapısına ve kabin görevlisine yumruk attı. Olayın ardından FBI ekipleri tarafından gözaltına alındı. Agustin'in kız kardeşi Medina ise ruhani saldırılardan kaçtıklarını ve bu yüzden de seyahat ettiklerini söyledi. 12 yaşındaki Eslem'in sokak köpeklerinin saldırısında ölmesi üzerine Yüksekova Belediye Başkanı hakkında soruşturma başlatıldı. 12 yaşındaki Eslem'in sokak köpeklerinin saldırısında ölmesi üzerine Yüksekova Belediye Başkanı hakkında soruşturma başlattı. 53 mahkum cezaevinin ana kapılarını kırarak kaçtı. Endonezya'da gerçekleşti. 53 mahkum firar etti. Olay 10 Mart sabahı kahvaltı saatinde gerçekleşti. Mahkumlar kahvaltı için sıraya girdikleri sırada cezaevinin ana kapısını kırarak kaçmaya başladılar. Evet, bugünlük haberlerimiz bu kadardı sevgili izleyiciler. Kanal Mavi'den ben Ebru Ferman'dan hepinize sevgiler, selamlar, iyi akşamlar. Kendinize çok iyi bakın.